Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, YouTube'la ilgili çok önemli bir, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar genelde YouTube'a video atanların tek sorunu ya da en büyük sorunu diyelim arkadaşlar, e, videolarını yavaş atmak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size küçük bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şu uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Handbrake. Hatta indirmeyi göstereyim arkadaşlar sizlere. Buraya Google'umuzu açtık arkadaşlar. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Handbrake. Evet arkadaşlar bir kez daha bakalım. Handbrake, evet. Handbrake. Break yani handbrake. Break arkadaşlar. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Sizin hangisiyse onu indiriyorsunuz. Açıyoruz arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dikkat edin arkadaşlar, şu sembol yani böyle bir sembol olacak arkadaşlar, bir ananas. Buraya tıklayıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Linki de aşağıda verebilirim arkadaşlar. Şimdilik göstereyim arkadaşlar sizlere. Videolarımdan videolarımı açıyorum arkadaşlar ben. Buradan bir tane videomu seçeceğim arkadaşlar. Mesela şunu özellikleri seçeyim arkadaşlar. Ee, kırk megabayt diyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Ee, arkadaşlar bunu buraya atacağım. Oradan çıktım. Evet arkadaşlar programımızı şimdi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size program açıldıktan sonra bir şey söyleyeceğim. Eğer dediğim şeyi yapmazsınız e, YouTube attığınız zaman çok bulanık olabilir arkadaşlar. Onun için dikkat edin. E, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet açılsın bir. Evet açılıyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şuradaki şuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya fileye basıp bizimki masa üstünde gördüğünüz gibi masa üstünü açıyoruz. Videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Tabi isterseniz arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Bunu alıp üstüne sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmeyecektir. Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi nereye yüklemek istiyoruz? Onu yazıyoruz arkadaşlar. Buraya browser. Buraya şeyin ismi. Ee, biz ne yapacaktık? Aa, buraya ne varsa yazdık arkadaşlar. Şimdi masa üstümüze giriyoruz. Masa üstüne bunu kaydet diyoruz arkadaşlar. Böyle bu M P dört olarak ayarlanır arkadaşlar. Bunların hepsi böyledir sizinki de.
Buradan arkadaşlar böyle. Buradan buna giriyoruz arkadaşlar. Bunu eğer arkadaşlar yirmiden daha da küçültebilirsiniz ama arkadaşlar size söyleyeceğim tek bir şey var. Eğer elli bir yaparsanız daha da küçülür ama video kalitesi o kadar düşer ki arkadaşlar. Yani yani videoyu göremezsiniz bile arkadaşlar. Yani öyle düşünün. Ee, tabii kalıp kalkıp da sıfır yaparsanız bir işe yaramaz, yani loster diyor. Yani işe yaramaz bu. Ama en doğrusu arkadaşlar yirmi yapmak arkadaşlar. Bunların hiçbirine karışmıyoruz ve buradan start diyoruz arkadaşlar. Tekrar anlatayım. Buraya basıyoruz. Bundan buraya basıp e, dosyayı seçiyoruz buradan. Ya da istersek dosyayı üste atıyoruz. E, yüklendikten sonra buradan yerimizi seçiyoruz. E, bunu buna hiç karışmıyoruz arkadaşlar ve bunlara da karışmıyoruz. Bunu ayarladıktan sonra start diyoruz arkadaşlar ve e, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu alt kısımda olmaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda ben Windows ondayım. Bununla ilgili videolar çekmek isterdim ama arkadaşlar Windows onumu şey atmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer resimleri bulabilirsem arkadaşlar e, size atabileceğim resimleri bulabilirsem e, e, slide şeklinde size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluşmaya başladı burada. Evet, burada masa üstünde oluşmaya başladı. Hatta yüzde yirmiye geldi. Ne kadar çabuk olduğunu anlamadım. Şimdi arkadaşlar ben iki dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sonra burada Queen Finished diyecektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu video ile bu video arasındaki fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Özellikler diyelim. Bu video yirmi megabayt. Arkadaşlar bu video kırk megabayt arkadaşlar. Aralarında neredeyse iki kat fark var. Yani tam anlamıyla iki kat fark var arkadaşlar. Hatta açıp göstereyim size. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim bu bozuk videomdu. Evet arkadaşlar yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar her şey aynı. Gördüğünüz gibi her şeyi aynı. Sadece arkadaşlar tek bir fark var. Bu e, yirmi megabayt, bu ise kırk megabayt arkadaşlar. Şunu atmaya çalıştığınızda eğer yarım saatte atıyorsa arkadaşlar bunu on beş dakika civarında atacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi seyir etmeyi e, sakın aksatmayın arkadaşlar. E, bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. E, herkese bilgisayar doktorundan görüşmek üzere arkadaşlar.